Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size videoma e, güvercinlerimden başlamak istedim. Arkadaşlar bugün e, büyük temizlik var. Izgaraların altını süpüreceğim. E, bit tozu atacağım. Fare falan görmedim ama önlem için fare pastası alacaktım. Fakat e, bu Gaziemir içinde satan olmadığı için e, Menderes'e de gitmeye vaktim yok. İnternetten sipariş ettim. Onu da e, sonradan atarım artık. Bu beyaz patikli şamiler bu sefer buraya yumurtladı. Çift taneleri yadırgadı, yadırgadılar her nedense. Neyse. Eğer bu sefer de e, bunlardan yavru alamazsam çift tane sipariş edeceğim. Yumurtayı sürmeyi denedim ama e, yumurtayı sürdüğüm çift yadırgadı. Yatmadı. Ha, bu arada havalar soğuk diye kümesin ön tarafını e, muşamba kapladım. Ayrıca bu pencereyi de aynı şekilde. Buraya bir tane e, L E D e, ışık almayı düşünüyorum. Güneş enerjisiyle dolan. Bunlar da yavrular. Bunun yanında son iki gündür sorun var. Kuş birden düpedüzgün kuş. Ayağını bir yere mi sıkıştırdı artık, ne yaptı anlamadım. Onu da şöyle e, sipariş ettiğim sarımsaklı bira mayalı hap yutturdum. Bu yavrulara da e, yavru güvercin geliştirme tableti. Günde iki tane atıyorum. Şöyle bir kümesi dolaşalım.
Yumurtada yatanlar var. Şu sağdaki çok değişik bir renk çıkmış. Maşallah. Bu renk yok. Katrani diyorlar. Geçelim köpeklerimize. Köpeklerin de yemeğini verdim. Tarzan bana bak. Tarzan. Tarzan. O yanındaki yara bir türlü geçmedi. Kaşıyor. Her ne kadar krem sürsem de. Dişiyi de burayı kapatıyorum. Yemek yerken özellikle kavga etmesinler diye. Güneşten ters ışık olduğu için kulübe gözükmüyor. Kümesin temizliği bitince ee, tekrar bunları salacağım. Biraz da şu bahçede temizlik yapacağım. Yapabildiğim kadar. Bugün izin günüm. Neyse bunları rahat bırakayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.